Silahlı saldırının adresi İstanbul Beyoğlu. Kahvehane önünde arkadaşlarıyla sohbet eden 49 yaşındaki adam kurşunların hedefi oldu. Şapka takıp yüzünü maskeyle gizleyen saldırgan aniden tabancasını çekti, iki el ateş etti. O anlar kameralara yansıdı.
Yürüyerek geldi, silahını çekip tetiğe bastı. Kahvehane önünde bekleyen husumetlisini böyle vurdu. Olay İstanbul Beyoğlu'nda yaşandı. 49 yaşındaki adam kahvehane önünde arkadaşlarıyla sohbet ediyordu. O sırada yanlarına bir kişi yaklaştı.
Saldırgan olay yerine maskeyle geldi, usulca hedefine yaklaştı. Silahını doğrulttu, ardından peş peşe ateş etti.
Biri ayağına denk isabet etmiş, biri buradan sıyırmış herhalde veya girmiş.
İki kurşunla vurulan adam yere düştü ve acı içinde kıvranmaya başladı. Saldırgansa yavaş adımlarla geldiği olay yerinden koşarak uzaklaştı. Yaraladığı kişi ise olay yerine gelen ambulansla hastaneye kaldırıldı. Polis saldırganın izini sürdü ve kısa sürede suç ortağı olduğu öne sürülen bir kişiyle birlikte gözaltına aldı. Suçunu itiraf eden 19 yaşındaki saldırganın 23, vurulan 49 yaşındaki adamın ise 6 suç kaydı olduğu ortaya çıktı.